igsaş doğru gübreleme yöntemiyle toprağın verimini artırıyor. Köklü tarihi boyunca Türk tarımına katma değer sağlayan igsaş, sürdürülebilir tarım alanında farkındalık yaratma çalışmalarına bir yenisini ekledi. Türkiye'nin en büyük gübre üreticilerinden biri olan igsaş, çevreyi koruma ve sürdürülebilirlik alanında yaptığı çalışmalara bir yenisini daha ekledi. Kütahya Şeker Fabrikası ile kurumsal sosyal sorumluluk projesine imza atan igsaş, toprağın değerini ve önemini anlatmaya hedefleyen Şekerin Hikayesi projesini Kütahya'nın Yapılcan köyünde hayata geçirdi. Kütahya'da şeker pancarı üreticisiyle 4 aylık bir pilot uygulama gerçekleştiren igsaş, çiftçinin tarlasında kendisinin de katılımıyla toprak numunesini analiz edip sonuçlarına göre gübreleme programları yapıp uygulamaya geçirdi. Elde edilen sonuçlar doğrultusunda doğru gübreleme yöntemiyle üretimde daha az kimyasal gübre kullanımı ile daha fazla verim alınacağı bir kez daha kanıtlanmış oldu. Kurulduğu günden bu yana toprağın izinde mottosuyla çalışmalarını yürüten igsaş, bu projeyle çiftçilerimizin atadan gelen gübreleme alışkanlıklarını geride bırakıp toprak analizi sonucunda çıkan değerlere uygun doğru gübreleme yöntemiyle üretiminde daha çok verim elde edileceğini üreticilere anlatmayı hedefliyor. Türk tarımını küresel anlamda çok daha yukarılara taşımak için çalışacağız. Tarım sektörünü geleceğe taşıyacak önemli sosyal sorumluluk çalışmalarına imza attıklarına dikkat çeken igsaş, Satış ve Pazarlama Direktörü Vedat Altınok, dünyada ve ülkemizde yapılan bilimsel çalışmalarda toprak analizine uygun doğru gübrenin seçilmesi ve doğru bir şekilde kullanılmasıyla verimde ciddi bir oranda artış sağlanabildiğini gösteriyor. Bu noktada igsaş olarak çiftçilerimize doğru ve dengeli gübre kullanımı için mutlaka toprak, bitki ve sulama suyu analizlerinin yapılmasını öneriyoruz. Bu analiz sonuçlarına göre hazırlanacak gübreleme programlarının ve önerilerinin üretimde verimi ve başarıyı getireceği şüpheye yer bırakmayacak bilimsel bir gerçek. Bu anlamda Kütahya Şeker Fabrikası'yla yürüttüğümüz bu proje bizim için oldukça önemli. Önümüzdeki dönemde tarım konusunda sosyal sorumluluk mantığıyla yaklaşan bir şirket olarak her koşulda çiftçimizin yanında yer almayı sürdürüp toprağın yanında izinden asla ayrılmayacağız. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra da igsaş olarak Türk tarımını küresel anlamda çok daha yukarılara taşımak için çalışacağız şeklinde konuştu.